Geleceğe dair haber veren rivayetler, İmam Mehdi'nin aleyhisselamın zuhuruyla doğrudan ya da dolaylı şekilde ilişkili olmaları açısından üç kısımda ele alınır. Birinci kısım, rivayetler. Gelecekte yaşanacak olaylardan söz eden, zaman ve şahıs belirtmeyen genel haberlerdir. İnsanlar şöyle bir zamana erişecek, ümmet şöyle bir dönemden geçecek tarzındaki bu rivayetler çoğunlukla İmam Mehdi ile bağlantılı değildir. İkinci kısım rivayetler. Tarihte belirli dönemleri, devletlerin yükselişini veya yıkılışını, ümmetlerin yaşayacağı sosyal ve siyasi gelişmeleri haber verir. Mesela Emevilerin zulmünü, Abbasilerin çöküşünü, Moğol istilasını, güneşin batıdan doğması, ay ve güneş tutulmaları, büyük depremler, değişen iklimler gibi kozmik olaylar da bu haberlerin içindedir. Bu tür rivayetlerin pek çoğunun tarihte gerçekleştiğini, bazılarının ise hala sır olarak kaldığını görürüz. Ancak burada önemli bir nokta vardır. Hiç kimse bu rivayetlerin gerçekleşme zamanı ile İmam Mehdi'nin zuhur zamanı arasında kaç yıl, kaç gün veya nasıl bir fasıla olduğunu kesin biçimde söyleyemez. Zamanın sırrı Allah'a aittir. Üçüncü kısım rivayetler. Doğrudan doğruya İmam Mehdi ile ilgili olan, zuhur öncesinde yaşanacak özel alametlerdir. Süfyani'nin çıkışı, Yemeni'nin hareketi, Horasani'nin ortaya çıkışı. Bazı rivayetlerde tarihler bile verilir. Ramazan ayında bir ses, bir yılda zuhur gibi. Bu alametlerden biri, Nefs-i Zekiye'nin Kabe'de rükn ile makam arasında şehit edilmesidir. Bir diğeri, gökten gelecek büyük bir ses. Cebrail'in adı açıkça zikrederek Mehdi'nin gelişini müjdeleyeceği, bu sesin tüm insanlara kendi dilleriyle ulaşacağı bildirilir. Kimi rivayetlerde bu sesin ardından birkaç gün, birkaç hafta sonra zuhur gerçekleşir. Bir başka olay ise Süfyani'nin gönderdiği ordunun çölde yere batmasıdır. Bu rivayet hem Ehl-i Beyt kaynaklarında hem de Ehli Sünnet rivayetlerinde yer alır. Tüm bu olayların zaman bakımından ardı ardına gerçekleşeceği ifade edilir. Bir tesbih tanelerinin ipte sıralanması gibi her biri diğerini takip eder. İşte bu sırayla gelen alametlere özel alametler denir. Sonuç olarak bu üç çeşit rivayet elimizde durmaktadır. Genel haberler, zamansal bağı zayıf olan tarihi rivayetler ve doğrudan İmam Mehdi ile ilgili özel alametler. Bunları doğru okumak gerekir.
İlim gibi, su gibi, silah gibi. Yanlış kullanılırsa fitneye, doğru ele alınırsa hakikate hizmet eder. Bu yüzden bu alametleri anlamak ve değerlendirmek ilmin adabıyla olmalıdır.